Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Bugün Ali Bekir'le farklı bir sohbet yapacağız. Niye? Çünkü Ali Bekir iki bin yirmi bir model bir düz G S satın aldı. Yaklaşık bir yıl önce aşağı yukarı. Oldu mu bir yıl?
yedi, yedi ay falan.
yedi ay aldı, aldı. O, o motosiklet çok da güzel. Renkleri harika. Akrapovic egzozu falan var. Böyle dolu dolu bir motosiklet. Aldıktan sonra bir Türkiye turuna çıktılar. Özellikle Güneydoğu tarafını gezdiler.
Güneydoğu turu, evet.
Tabii biraz böyle stabilizeydi. Taşlı topraklı yollardı.
Çok sert araziler.
Sert arazilerde ciddi motor kullandılar. üç dört arkadaşımızla birlikte, bizim Nazım'la Salih vardı bildiğim kadarıyla.
Evet.
O arada Zeki abi de bir tur yapıyordu. Neyse, sonuç olarak turdan döndükten sonra biz Ali Bekir'le oturduk, konuştuk. Bayağı bir söylendi. Dedik ya aldığıma çok pişman oldum. Ne oldu abi, senin başından neler geçti? Sen bu motosikleti neden aldığına pişman oldun? Senin <laughs> muhalifliğinle biliyoruz. Sen hep şunu söylüyorsun. Ya diyorsun ki ben ve çok arıza çıkartan bir motosiklet. Hep konuşuyoruz, hep söylüyoruz.
Evet.
Söylemlerinde hep bu var. Ee, biz de ya Allah aşkına ben üç tane G S A D V aldım. Neredeyse altmış yetmiş bin kilometre kullandım üçünü toplamda. Ve bir tane bile doğru dürüst sorunla karşılaşmadım. Sadece ara sıra der ki işte bir şey oldu, servise git. Hani aniden stop. Ondan sonra kapatıp açar, tekrar yoluma devam ederim. Ben bir sorun yaşamadım açıkçası söylemek gerekirse. Ama Ali Bekir'in peşini bırakmadı abi. Bu söylemlerinden mi kaynaklandı, neden kaynaklandı bilmiyorum. Motora gönül rahatlığıyla bir binemedi adam. Bir dinleyelim istiyorum Ali Bekir'in. Neler yaşadın, başından neler geçti?
Ya aslında benim karşılaştığım sorunlar hani genelde B M W sürücülerinin karşılaştığı sorunlardı bunlar. Aslında çok farklı şeyler yaşamadım. Çekimin fırsatıyla şöyle bir şeyden bahsedeyim. Şimdi bizi takip edenler hep şey yapıyorlardır, düşünüyorlardır. Abi niye böyle karşısın falan diye. Çok kısa hemen aktarayım. Ya ben Taşra'da doğdum, büyüdüm. Bizim babamızın bin dokuz yüz elli bir model bir Willys Truck'ı vardı. Yani şimdiki Jeep'in, Jeep Cherokee'nin dedesi. Tüm zamanların en iyi arazi aracı seçilmiş bir araç ama e, klasik Americano'da çok problem çıkartan bir araç. İşte Doğanların, Şahinlerin, Anadolu'ların en iyi arabalar olduğu dönemlerde. O araba arıza yaptığında biz aylarca parça beklerdik. Daha sonra motosiklet tarafına geçince de işte bin dokuz yüz doksan üç yılı Zeki Hoca ilk memuriyete başlamasıyla bir Jawa Laser satın aldı. Hani babamızın motorunun dışında kendi motorumuz olması babında, daha doğrusu Zeki Hoca'nın motoru olması babında ve biz o Jawa Laser'le Zeki Hoca'dan kalan zamanlarda da ben sürüyordum onu.
Ne güzel.
Onda da aynı sorunu yaşıyorduk çünkü Jawa Laser'in en yakın parça tedarikçisi Trabzon'da ve bizim oturduğumuz ilçeye üç saat mesafedeydi. Yani bir gün falan sürüyordu bir şey tedarik edebilmeniz ve emek harcamanız lazım. Daha sonra mezler falan vesaire. Taşra'da olduğumuz için yedek parça sorunu çok çeker ve dolayısıyla o bekleme sürelerinde biz o araca binemez, kullanamazdık. Bu da benim içerisinde, içimde herhalde bir yer etmiş durumda. Daha sonra da şu, gerçi şu anda da çok farklı değil yani. Bugün de, bugün de Trabzon'da ya da Rize'de oturan ya da Artvin'de oturan bir arkadaş motosikletine parça lazım olduğunda on beş yirmi gün beklemek zorunda.
Evet, günü, günümüzde öyle. Maalesef öyle.
Bütün motorcu arkadaşlar da biliyorlar. Yani şimdi evde çocuğunuz hastalanıyor mesela.
İşte eşiniz arar sizi, çocuk hastalandı der, dersiniz ki ya doktora götür dersiniz yani. Ama bu motosiklette öyle olmuyor. Motosiklet garajda eğer problem, bir problemden dolayı bekliyorsa günlerce uyku uyumazsın yani. <laughs> Bir an önce hallolsun istersin.
Çünkü sürmek istersin motoru yani.
<laughs> Evet. Yani ben şimdi işte Trabzon'da da bir garajım var, motorlarım var. Burada da var. Hani bilmeliyim ki eğer İstanbul'daysam bu motora her an binebilmeliyim. Binmesem bile bu psikoloji iyi.
Binişe, sürüşe, seyahate bu motorun her daim hazır olması lazım abi.
Hazır olması lazım.
Bizim olayımız bu. Çok net söyleyeyim yani.
Evet, aynen, <laughs> aynen öyle. Sonrasında da biliyorsun yani ben yani çok uzun seyahatler yapıyorum, yurt dışı, yurt içi. Ve motosiklet kullandığım alanlar gerçekten de hani ben hep enduro motosiklet kullandım. Hiç racing'in, touring'im, chopper motosikletim olmadı. O biraz da benim yaşam tarzımla alakalı. Doğayı sevdiği için enduro motosiklet kullanıyorum.
Normal olarak.
Sert coğrafyadasınız. Uzun yolda da aynı şey. Yani Azerbaycan'a gittiğimde de Şaki Dağları'na çıkıyorum. İran'a gittiğimde de işte dağlara çıkıyorum. Balkanlarda da böyle oluyor. Dolayısıyla orada evet orada bir sorunla karşılaşmak istemiyorum.
Asfalt yoldan ziyade daha süper abi.
Dolayısıyla benim motosikletteki önceliğim konfor, kalite, şu bu, hani sorunsuzluk, sıfır problem.
Normal olarak.
Hedeflediğim şey bu. B M W'de bu kategoride çok sorunlu bu makine.
Doğru.
Çünkü ha, benim de ilk B M W'm bu. İlk B M W'm bu. Ama çok B M W ile seyahat ettiğim için yanımdaki arkadaşlar çok sorun yaşadılar. Yani küçük böyle küçük problemlerden dolayı yolda kalmışlığımız, çektirmişliğimiz, hani seyahatimizin mahvolmuşluğu çok var. Bunun yükü de var üzerimde. Dolayısıyla ben B M W'yi bu yönde hep eleştirdim. Bu motorun başka bir hikayesi var. Bir miktar tica-, parayı ticari olarak değerlendiririm diye arkadaşların önerisiyle satın aldım. Çok kısa bir süre biner ve sonra satarım diye düşünüyordum.
Tabii bizim için bir devrim niteliğindeydi. Biz B M W sürücüleri olarak hani Ali Bekir'i e, bir B M W'nin üzerinde görmek ve kendi, sahip olduğu bir B M W'nin üzerinde görmek özellikle çok önemlidir.
<laughs>
Buradan Yakup kardeşime selam olsun. Bizim için hakikaten bu bir devrim niteliğindeydi. Aracı olan herkese çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Sonrasında da bu motoru Tamer'den satın aldım. Tamer'in motosikletiydi. Çok dolu bir makine, yeni. Kilometresi çok düşük. yirmi bin kilometreydi ben aldığım zaman. Ve akabinde hemen alır almaz da Güneydoğu turuna çıktı.
Bakımlıydı motor bu arada.
Bakımlıydı, her şey hazır.
Hep servis bakımlıydı.
Hep servis bakımlıydı.
O döneme
Hala servis bakımlı. Ben de servise götürdüm.
o döneme kadar herhangi bir kaza ya da bir problem yaşamış mıydı?
Yok, hiçbir şey yaşamamıştı makine.
Tamam.
Ama zannediyorum ki hani benim kadar bir seferde o kadar uzun yol yapmış bir makine değil. Çünkü hani makineye baktığınızda makyajı çok iyi. Muhtemelen kısa sürüşler yapılmış makine ve araziye çıkmadığını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü lastikleri falan tercih ediliş şekilleri de.
Hiç arazi gördüğünü düşünmüyorum.
Evet, biz bununla Nazım Salih ben önce Trabzon, sonra Artvin üzerinden Ardahan, Kars, Van, Ağrı, Hakkari, Şırnak, oradan Diyarbakır, Tunceli, Mardin, Tunceli ve tekrar Trabzon ve İstanbul yaptık. Yaklaşık altı bin kilometre gezdik ve gezdiğimiz coğrafya tamamen hani şehirler arası ulaşım hariç Cilo Dağı'na çıktık.
Çok iyi bir tur ya.
Cilo Dağı dört bin rakım. Ya belki de Cilo Dağı'na ilk çıkan G S budur yani.
<laughs> <laughs> Çok güzel.
Yani keçilerin çıktı. Hani arabaların gittiği yolu bırakıp keçilerin gittiği yoldan zirveye çıktık. Benim endişem hep şu oldu içimde. Makineyi sürmeye başladıktan sonra, ki biliyorum bunun böyle olduğunu, şaftlı motorların hepsinde aynı karakteristik özellikler var. Bir diferansiyel, bir ayna marudi, bir şaft ve şafta aktarma organları var. Biliyorum ki şaft aktarmasından dolayı freze dişleri birbirine çarparken tıkırtı yapar. Yani bunu kasislerde vesairede şaftın tıkır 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 sesini duyarsınız. Bir Süper Tenerem var. Onunla kıyasladığımda B M W'nin şaftı çok daha fazla gürültülü çalışıyor.
O da şaftlı bir motor bu arada, Süper Tenere'de.
O da şaftlı bir motor. Dolayısıyla o sürüş esnasında o sesi sürekli duyuyor olmak acaba bir problem mi var algısı oluşturuyor. Bu kadar çok mu olmalı algısı oluşturuyor. Sonra kendi kendine yatıştırıyorsun. Yok bu B M W hep böyledir filan diyorsun.
Böyle çalışıyor.
İşte ne bileyim gaz açıyorsun, ani yükleniyorsun. Bu makine çok güçlü bir makine. Bir de Akrapovic yazılımı filan var vesaire. Takriben yüz altmış beygir güç üretiyor.
Oo.
Ee, ve çok hız, yüksek hızlara çıkabiliyor. Normalde iki yüz yirmi beşte filan kesiyor galiba.
Doğru.
iki yüz elli beş gördü bu makine.
Oo.
Ve bir yüz otuz yüz kırktan sonra ciddi bir titreşim başlıyor. Yine tabii şafttan kaynaklı. Acaba bu da normal mi çekincesi var. Ve biz bir şekilde seyahate Trabzon'dan ikinci stepe geçtiğimizde ben kendi makinem için acaba o hard araziye vurduğumda o coğrafyada bir sorun yaşar mıyım diye düşünürken Nazım sabah benim garaja geldi. Dedi ki motorum tekliyor, gazı kestim mi? Stop ediyor. Nazım da iki bin sekiz bir G S kullanıyor <laughs> biliyorsunuz. Hemen İlhan Usta'nın oraya gittik. Nazım bir akşam önce motoru yıkamış tazikli suyla. E, İlhan Usta T P S sensörü arızalı dedi. Biz seyahati hemen standby'a aldık. İstanbul'dan T P S sensörü arızası şey siparişi verdik. İki gün sonra geldi. Onları taktık ve tekrar oradan yola çıktık. Bu benim başıma gelmedi. Nazım'ın başına geldi. T P S sensörü arızasını ben kullandım geriye dönük. Hani on altı tane motorum oldu. on beşi de hemen hemen Japon'du, bir K T M. Hiçbirinde T P S sensörü arızası yaşamadım. Ya hepsini de elli altmış bin kilometre, yetmiş bin kilometre kullandım.
Ama yıkamada devam yani herhangi bir problem de olmuyor Japon tarafında.
Evet. Evet.
Sert yıkamalara da maruz kalsa herhangi bir sensör arızasını ben de duymadım açıkça söylemek.
Ya şöyle hemen araya gireyim. Yıllar önce çok B M W konusunda duayen kabul edilen e, Konya'da Mustafa Sivri Usta var. Sivri soyadı. Sivri Usta diye anılıyor. Ben onları yıllar önce sohbet ederken İlhan'la beraber bir seyahat dönüşü kendisini ziyaret etmiştik. Onun şöyle bir sözü vardı. İlhan o zaman bir bin yüz elli G S kullanıyordu. Ben de Süper Tenere yedi yüz elli. Dedi ki arkadaşlar bu adam B M W'de de duayen bir adam. Yani Almanya'ya davet edilmiş, eğitimler almış filan vesaire yapmış bir adam. Hikayesi çok uzun. Onu başka bir zaman aktarırız. Sivri Usta şöyle bir şey söyledi. Dedi ki B M W motosiklet yıkanmaz. Japon'u çamaşır makinesine koy, as, kurut, çalıştır. Ama B M W'yi asla yıkamayın arkadaşlar. B M W'yi silin dedi.
Ha, vay.
Yani Onu şöyle eşleştiriyorum. B M W'nin ürettiği bütün elektronik aksam ve sensörler çok açıkta. Bu onun tarzı. Neden böyle bir mühendislik yapıyor bilmiyorum. Nazım'ın başına böyle bir hikaye geldi.
iki bin yirmi üçte biraz kapatmışlar.
Evet, Nazım böyle bir şey yaşadı.
Yeni kasası biraz kapalı.
Şimdi bendeki sohbetimizin başında anlattığım algıyla oluştu şey yapın, eşleştirin. Cilo Dağı'ndayız. Telefon yok. Çekmiyor. dört bin rakımdayız. Bölgeyi zaten biliyorsunuz. Hani tedirginsiniz, terör vesaire şu bu, öyle bir şey olmadı tabii ama orada T P S sensörünüz arıza yaptı.
Bir de seninki mi? Heh.
Yani o T P S sensörünün orada arıza yaptığını düşün.
Düşün. <laughs>
Yani ne yapabilirsin yani? <laughs> Dolayısıyla, dolayısıyla <clears throat> ben de hep ki tedirginlik B M W'yi sürerken bundan kaynaklıydı.
Yok, tekleye tekleye. Bu arada T P S sensörü nedir? Onu da azıcık anlatsana.
T P S sensörü throttle pozisyon sensör.
Mer-, bilmeyenler vardır.
T P S sensörü gazı çevirdiğinizde makinenin dışarıdan çektiği havayı, hava miktarını gönderdiğiniz gaz telini çektiğinizde gönderdiğiniz yakıtla oranlayan bir oranı var. Dörtte bir, işte dört birim hava, bir birim yakıt. Makinenin performansına, gücüne göre bu oranlar değişken. Bunu oranlayan bir, belki görmüşsünüzdür, enjektörlerin girişinde bir kapak vardır. Havayı kesip alan.
Evet.
Onun pozisyonunu ayarlayan, yani evet, yani giden yakıtla dışarıdan gelecek havayı oranlayan e, sensör.
Yani kelebeği ayarlıyor. Gaz kelebeğinin havanın oranını ayarlıyor.
Potansiyometre aslında, elektronikçi arkadaşlar bilir. E, basit de bir alet ama bozuldu mu yapacak bir şeyimiz yok. Bu endişeyle ben sürdüm motorumu dört bin beş yüz kilometre. Ve B M W'nin hep şeydi, işte Şırnak'a gittik, en yakın B M W servisi. <laughs> Böyleydi ve döndüm. Tabii makinenin çok beğendiğim yönleri var. Çok harika. B M W'nin çok iyi yaptığı şeyler var ama bendeki öncelik hep sorun çıkarmaya dair olduğu için bir sorun yaşar mıyım, bir sorun yaşar mıyım? Bu endişeyle seyahatimi tamamladım ve dönüşte makinemde şanzımanla motorun birleştiği bölüm contada bir terleme gördüm. Oradan vites koluna falan bulaşmıştı. Bunun yoldan olabileceğini düşündüm çünkü orada hava kırk derece elli derece sıcaklıklarda falan sürdük. Temizledim vesaire, baktım ki tekrarlıyor. Böyle bir problemle karşılaştık. Akabinde
Önce terleme.
önce terleme. Akabinde de servis zamanı geliyordu zaten. Dolayısıyla bunu ilk şeyi İlhan Usta, Trabzon'a döndüğümüzde İlhan Usta koydu. Tork değerlerine bakıp o aradaki saplamaları kontrol ettiğinde oradaki üç saplamanın gevşek olduğunu fark ettik ve şey oranına getirdi. Olması gereken orana getirdi. Dolayısıyla terlemeyi kesti. Bu olabilecek bir şey mi? Yani ben hiç başka makinelerimde yaşamadım. K T M'de yaşamıştım böyle bir şey ki o da bir Avrupalı. Yani emsallerine göre yüzde kırk daha çok para verip satın aldığınız bir makinede yirmi beş bin kilometrede bu yaşanmamalı diye düşünüyorum.
Tabii canım. Evet.
Onun dışında nasıl bir sorun yaşadım hatırlamaya çalışayım. Şeyle ilgili servise gittiğimde şey şikayetinde bulundum. Dedim ki hani şu yollarda beyaz şeritler vardır, kabartma biliyorsunuz.
Hı hı.
Onları peglerde hissediyordum. Yani arkada oturan kişi o peglerde o şeritten geçtiğimizde tık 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 hissediyorlardı.
Servise gittiğimde makinenin yedi bin kilometrede şaftının değiştirildiğini öğrendim. B M W geri çağırmış ve değiştirmiş, biliyorsunuz. Bunlarda bazı sorunlar yaşandı.
Delik açtılar aşağıdan falan.
Delik açtılar, evet. E, bu da çok ilginç bir durum. Yani motosiklette şaftı icat edip şafta en üst <laughs> yüksek kaliteyi tutturamamak. <laughs> Yani diğer şaftlı makinelerde böyle problemleri hiç duymadım ben. Bu konuda B M W'yi kınıyorum <laughs> ama ama şunu çok hissettim.
<laughs>
Gerçekten bu mükemmel bir şey. Bu Borusan'a özel bir şey de olabilir tabii. Bilmiyorum. B M W Avrupa'da da böyle mi? Ciddi derecede makinesiyle ilgileniyor. Yani satış sonrası oluşabilecek sorunlarla maksimum seviyede ilgileniyor. Serviste beklerken birçok kişiyle tanıştım. Adam B M W'den hani bir abiyle tanıştım. İsmini hatırlamıyorum. sıfır bin iki yüz elli A D V alıp rodajını tamamlayıp bir ay kadar önce, bu söylediğim Ağustos ayının sonlarında oldu bu olay. İtalya'ya seyahate gidiyor. Yaklaşık iki bin kilometredeyken sol silindirdeki şey eksantrik zinciri eksantrik kilitliyor.
Kelebekler mi? Egzantrik zincir. Allah Allah.
Borusan motosikleti oradan aldırıyor, getiriyor. Abiyi de uçakla buraya getiriyor. Sol eksantriğini değiştiriyorlar garantiden. Ve orada olma sebebi, orada tanışma sebebimiz bir gün önce sağ eksantriğini kilitlemiş olması. Aynı makinenin. Şimdi şöyle bir durum, bunu Japon markalar birçok sorun yaşadığınızda şunu söyleyebiliyorlar: kullanıcı hatası. Hep arkadaşların yaşadığı sorunlarda Japon markalarının dönüşü bu yönde.
Aynen öyle.
Ama B M W'nin yaklaşımı bu sorun varsa bizim sorunumuz deyip değiştiriyor. Rize'de bir arkadaşımızın on bir bin kilometrede iki bin dokuz model S bin X R garanti dışı ama full servis bakımlı. Yatak sardı makinesi patladı yani. üç yüz altmış bin liralık motorunu B M W gönderdi ve üzerine koydu.
Of.
Normalde garanti süresi dışında olan bir makineydi.
Ama servis bakımlıysa iyi niyet garantisine sokabiliyor.
Servis bakımlı, evet, bütün servis bakımları zamanında yapılmış bir makineydi ve bunu karşıladı. Bu harika bir şey. Çok harika bir şey.
Kesinlikle. Ya Borusan'ın verdiği hizmetten ben acayip memnundum yani.
Yani bu Borusan'dan kaynaklı olabilir. Bilmiyorum. B M W'yi tanımıyorum.
B M W'den de kaynaklı abi.
Evet.
İkisi de.
Ama işin diğer tarafında İtalya seyahatimde de eksantrik kilitlesin istemem yani. bin iki yüz lira verdiğim bir makineye bugünkü şartlarda hani böyle bir şey de yaşamak istemezsin.
Tabii adamın seyahati zehir olmuş yani.
Allah'tan İtalya'daydı. Ya Moğolistan'da olsaydı ne yapacaktı yani?
Tabii tabii. E var öyle işte, Afrika'da iki bin on sekizlerde bir kronik problem vardı. Jantlar gevşiyordu, hatırlar mısın?
Evet, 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 evet.
A, mavi beyaz A D V'lerde. Adamın bir tanesinin jantı kırılıyor kom-, komple.
iki bin yirmi birlerde de yaşanmış aynı şey.
Hani böyle şeyler olabiliyor ve bu anormal, belki başka markalarda da yaşanıyor olabilir ama marka arkasında duruyor genelde B M W tarafında. Mal benim, elimden bir şey geliyorsa Almanya'ya yazıyor Borusan hemen. Ya böyle böyle bir sorun olmuş.
Hı hı, evet.
Bunu nasıl çözebiliriz? Gerçekten de çoğu, mesela Orhan'ın da biliyorsun iki bin on yedi C S A D V'si var.
Evet.
Onun da şaftı garantiden değişti. İçi paslanmıştı. E bu ta, garantide olmadığı halde garantiden değiştirdiler. Yani iyi niyet garantisine soktular. Küçük bir işçilik ödedi. yüz seksen lira mı ne, o kadar. Yani Borusan işini bence gayet iyi yapıyor.
Bu konuda evet gerçekten takdire şayan.
Sen videomuzun konusuna, özüne dönelim.
Evet, dönelim.
Sen abi bu motosikletten Satma kararı aldın ve dedin ki ya ben bunu satayım artık. Çünkü memnun değilim. Memnun olmamanın sebebi bu endişelerin mi?
En başta endişelerim, çünkü şöyle bir algı oluştu bu motoru aldıktan sonra bende. Mesela yazılımsal bir hata yaşadım, bir problem yaşadım. Kuzey Marmara Otoyolu'ndayken makine hareket halinde gazı bırakmam gerekti. İşte cırtım açıldı, cırtımı takayım falan derken makine stop etti. Mesela bunu iki ya da üç defa yaşadım.
Oo, çok çok tehlikeli bir şey.
Ee, ben bunu önce, önce sorun olarak algılamadım aslında. Yani yakıttan olabilir falan diye de düşündüm. Ya da dedim ki acaba key switch'e elim mi dokundu, hani stop ettim falan diye düşündüm.
Ki değer ben yaptım daha önce.
Servise gittiğimde, bakıma götürdüğümde ben hani onu şikayet olarak dile getirmeden servisteki arkadaş müşteri temsilcisi şöyle bir şey söyledi. Dedi ki zaten motorunuzun geri çağırması var. Bir güvenlik yazılımının güncellenmesi gerekiyor. Dedim ki sorun nedir dedim. Dedi ki yüksek hızlarda gazı bıraktığınızda makine sizin motordan düştüğünüzü ya da işte bir sorun olduğunu algılıyor ve motoru stop ediyor dedi.
Vay.
Dedim ki ya bunu evet yaşadım ben bunu bir iki defa dedim. <laughs> Mesela o sorunu ortadan kaldırdılar.
Güzel.
Kontak anahtarıyla ilgili bir algılamayla ilgili bir problem yaşadım. Onu da yazılımsal olduğunu söylediler, düzelttiler. Ben de sorduğum sorunun cevabı şu. Şimdi bu makineyi sürdüğüm sürece B M W servislerinin hinterlandında olmam lazım <laughs> diye düşünmeye başladım. Ve dolayısıyla dedim ki ya ben bu makineyle hani dağa taşa şuraya buraya, hani örnek veriyorum Trabzon'da, Rize'de, Artvin'de, Giresun'da, o coğrafyada işte bir B M W servisi var ama sadece yağ değiştirebiliyor.
Yaşadığın coğrafyaya uygun.
Yani demin bahsettiğim arkadaşım motorunu değiştirmeye, motoru şasenin üzerine koymaya İstanbul'dan usta geldi de üzerine koydular.
Evet.
Dolayısıyla bu sorunları o coğrafyada aşamayacağımı düşünerek dedim ki ya bu makine ben B M W'nin hinterlandında olduğum sürece, o sahanın içerisinde olduğum sürece sürebilirim diye düşündüm ve satmaya karar verdim.
Peki ee, soru şu. Satın aldığın ve kullandığın on yedi makine mi demiştin?
on altı, bu on altıncı makine.
on altı. on altıncı makine diye düşünelim. Bu on altı makine arasında senin endişelerini bir kenara bıraktığımızda yukarıdan aşağı sıralayalım, bu kaçıncı sırada gelir?
Şimdi şöyle, konfor anlamında birinci sırada gelir.
Performans, güç?
Performans güç anlamında da, çünkü ben hani bu kadar yüksek güçlü bir makine kullanmadım. Kullandığım en güçlü, sahibi olduğum en güçlü makine. Şöyle söyleyeyim, sorunsuzluk anlamında belki de en sonda olur. Ama konfor anlamında ilk sırada olur. Bir parantez açıp şunu söyleyeyim. Bizde insanlar konfor ve kaliteyi birbiriyle karıştırıyor.
Kesinlikle.
Yani Çin arabaları da çok yüksek konfor sağlıyor ama dayanıklılık anlamında aynı şeyi sağlamıyor.
Karıştırmamak lazım. Doğru.
B M W'nin motosikletlere kattığı, kendi motosikletlere kattığı en güzel şey telelever ve paralelever sistemi.
Kesinlikle. Bu müthiş bir konfor sağlıyor.
Bu dar dönüşler, bozuk arazi yolları, gidon kilit dönüşler. Dolayısıyla sürücünün orada harcaması gereken enerjiyi yüzde elli, yüzde altmış azaltıyor. Bu güvenlik sağlıyor ve aynı şey fren sisteminin iyi çalışmasını sağlıyor. Ondan da çok kısa bahsedelim. Telelever, siz ani fren, kilit freni yaptığınızda motosikletinizin eksen çizgilerinin bozulmasına izin vermiyor. Yani bugün bir Japon makinede, bir Afrika'da, bir Süper Tenere'de ya da başka bir makinede ani fren yaptığınızda makine amortisörlerini yumar.
Evet.
Öne yığılmasını sağlar.
Ee, frenin iyi tutmasının iyi tutmasına etki edecek şey motosikletin kendi ağırlığı, sürücünün ağırlığını lastiğin asfaltla birleştiği yere aktarması ve dolayısıyla orada bir basınç oluşturması.
Doğru.
Bizim diğer motosikletlerde ani fren yaptığımızda oluşan baskı ön amortisörde süspanse ediliyor. Dolayısıyla lastiğe o ağırlık aktarılmıyor.
Doğru.
Aktarılmadığı için biz ani frenlerde duruş kabiliyetimiz zayıflıyor.
Tabii hemen öne yığılıyor.
Telelever bunu yapmadığı için, buna müsaade etmediği için üzerindeki bütün ağırlığı lastiğin yola temas ettiği noktaya ulaştırıyor ve frenlerin çok iyi çalışmasını sağlıyor.
Olduğun yere çakılıyorsun yani.
Evet, makineniz şöyle oluyor.
Müthiş. Evet.
O eksen çizgisini bozmuyorsunuz.
Aynen. Dengeli şekilde.
Arka lastiğiniz yerden kesilmiyor.
Bu müthiş. Evet.
Yere uyguladığı baskı azalmıyor. Ön lastiğin üzerindeki baskı sizin ağırlığınızı oraya çok iyi yansıtıyor. Bu çok iyi. Çok mükemmel bir şey. Yani B M W ile ben İstanbul trafiğinde yüksek hızlarda hareket ederken ya da arazide giderken işte hani gazın keyfini daha çok yaşarken acaba bir kontrolsüzlük yaşar mıyım? Yönlendirebilir miyim? Ani frende bir sorun yaşar mıyım? Diye psikolojik olarak aldığım tedbirleri alma ihtiyacı duymuyorum. Dolayısıyla bu bir güven veriyor. Bu çok harika bir şey. Çok harika bir şey.
Kesinlikle katılıyorum.
Bunu çok iyi yapıyor B M W.
Müthiş.
Bu diğer markalar hiçbir markada bulamayacağınız bir şey yani.
Bu sürücüsüne verdiği güven hissiyatı, konfor ve rahat sürüş hissiyatı gerçekten muhteşemdir yani.
Evet. Bu makinede sevdiğim başka bir özellik, tabii bu elektronik bir özellik. Mesela Super Tenere'de de seksen dört kombinasyonlu bir elektronik süspansiyon sistemi var ama manuel çalışıyor. Bir kişi, iki kişi çantalı çantası siz ayarlıyorsunuz onu ve yola göre de seç, seçebiliyorsunuz.
Seçmen gerekiyor.
Ama bunu sürücü yapmak zorunda.
Doğru.
Bu makine kendisi yapıyor bu işi.
Evet.
Yani seninle beraber oturduğumuzda süspansiyonu ona göre anında ayarlıyor. Sen indiğinde bana göre ayarlıyor.
İlk durduğumuzda hemen ayarını yapar.
Ya bu çok güzel bir şey. Hani uğraşmıyorsunuz. Dur ayarlayayım, ineyim, çantalıydı, çantasızdı falan.
Hiç gerek yok. Tabii.
Bu çok güzel.
Bu konfora alışınca diğer motorlara geçtiğinde çok arıyorsun. Ya bir de işte hani sele ısıtması çok başarılıdır, elcik ısıtmaları çok başarılıdır.
Kesinlikle.
Rüzgarı sana atması, yani A D V'lerin camı bildiğin üzere daha büyük ve gerçekten sen içeride oturduğun için çok daha az etkilenirsin ama yeni motoru öyle yapmamışlar.
Hı hı.
iki bin yirmi üçtekinde düz G S'te mesela bu alçaklık maalesef yok. Orada bayağı bir <laughs> düz, düz bir motor var.
Biraz Japonların çizgisine benzemiş o.
Evet, biraz daha böyle arazi kabiliyeti yüksek. Yani öne de oturabilirsin motorda, arkaya da oturabilirsin. Yani bildiğin üzere arazi sürüşlerinde hani biraz daha öne tutarsın ya motoru.
Evet.
Ee, böyle öne yere iyi bassın, hakim olayım diye. Yeni G S'te biraz öyle olmuş. Biraz daha böyle arazi kabiliyeti yüksek bir motor organize etmişler ve kapalı dediğin yerler, yani o yanlardaki bu boşlukta gördüğümüz alanların çoğunu kapatmışlar. Bu da hani daha az böyle soruna bulaşsın sanırım. Herhalde bu feedbackler, yani tüketicilerden aldıkları geri dönüşlerle tasarladıkları bir şey olmuş. Ön far hariç.
Evet, <laughs> var çok çirkin.
<laughs> Ön farı görünce Allah'ım dedim, bunu, <laughs> bunu bir kör mü tasarladı yani.
<laughs> Ya hani hep kullanıyoruz ya, yani bunu yapan mühendis şöyle karşısına geçip yok ya bu olmadı falan niye dememiş. <laughs>
<laughs> De yani değil mi ya? <laughs> Abi gözünü seveyim ya. Far fe-, fecaat. iki bin yirmi dört A D V'yi bekliyoruz tabii. Nasıl bir motor gelecek? E, tasarım olarak düzden bambaşka olacağı, ayrı birer motosiklet olacağı söylendi. Umarım iki bin yirmi dört A D V'de o ihtişamı ve da, güzel farı diyeyim. Bence çok şık bir farı var. Onu korurlar da ama bin üç yüz özelliklerinde ya da söylentilere göre bin dört yüz olabilirmiş. O özelliklerde bir motosikletimiz olur. Mesela ben diğer mo-, bazı modellerde işte özellikle işte Ducati'de ve Triumph'ta gördüğüm işte kör nokta algılayıcı, mesela radar, bu özelliklerinde artık günümüz tüm motorlarında olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle kör nokta algılayıcı mükemmel bir şey.
Evet, kesinlikle.
Al-, a-, anında alışıyorsun. Sağından solundan geçen vıst diye trafikte, İstanbul trafiğinde kuryeler çok hızlı şekilde etrafımızdan sürüyor. Pıt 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 hemen duyarı, dikkat et geliyor. Ve sen fark ediyorsun. Hani sesten algılamasan bile oradaki ışığın yanması seni güzel uyarıyor. Çok güzel bir sistem. Umarım yeni motorlarda bunu hep görüyor oluruz.
Ya, B M W ile ilgili ben şunu eklemek istiyorum. Şimdi genelde B M W kullanıcıları senin gibi makineyi sıfır satın alıyorlar. İşte otuz kırk bin kilometre kullanıyorlar, satıyorlar, sonra bir yenisini alıyorlar ama o makineler bir ikinci, üçüncü kullanıcılara gidiyor. Fiyat olarak, fiyat segmenti olarak üst segment makine olduğu için genelde B M W'nin ikinci kullanıcıları hani diğer makinelerden B M W'ye geçen insanlar olabiliyor.
Doğru. Doğru.
Onlar için bir önerim var. Şimdi bu makineyi siz servise götürdüğünüz sürece geneldeki bizdeki algı da şeydir. Hani garanti süresi dolana kadar servise götürürler. Garanti dolduktan sonra ya satılır ya da dışarıda tamir yapılır. Dışarıda da çok iyi ustalar var.
Var.
Evet, muhakkak.
Allah var.
Ama şöyle bir durum var. Bu bütün sadece B M W için değil, bütün Avrupa makineleri için geçerli. Bu kendi şahsi tecrübemle söylüyorum bunu. Bu böyledir diye değil ama ben bunu yaşayıp ve görmüş olduğum için.
Çok normal abi.
Avrupalıların mekanik anlayışı Japonlarınkinden biraz farklı. Japonlar maksimum dayanıklılık, maksimum uzun ömür, minimum konfor üzerine inşa ederler makinelerini. Avrupalılar da maksimum konfor, yeteri kadar dayanıklılık.
O da para, para kazanmak üzerine kurar sistemi.
Dolayısıyla evet, o da para kazanmanın bir yöntemi. Dolayısıyla makinelerini ikinci el alan arkadaşlar bu makinelerin işte demin de söylediğim gibi aslında enduro makine bence zincirli olmalı. Zincir aktarmalı olmalı. Şaftlı olmamalı yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu makinenin arazide kesinlikle yani arazide bunu belirli bir limitin üzerine çıkardığınızda şaftın momenti, tutunumu, mekanik aksamlarının fazlalığı falan buna sorun yaşatıyor.
Şaft daha kolay bozulan bir şey yani.
Dolayısıyla diferansiyel, özellikle diferansiyel bilyeleri, şaft aksamı üzerinde bulunan istavrozlar, ön amortisör keçeleri, ön mesnet bilyeleri Avrupa makineleri daha hassas.
Çok çabuk bozuluyor.
Evet, hani
Özellikle işte ön amortisör keçesi dedin ya az önce.
evet.
Daha on beş bindeki benim G S A D V'mde sol ön amortisör keçesinden yağ kaçırıyordu mesela.
İşte sert bir şeye vurmuşsundur, girmişindir filan.
Ha hiç, hiçbir şey yok. Küçücük bir toz girmiş araya. Bak, bakıyorsun keçeyi çıkarttık baktık.
Evet, o da yapıyor.
E şöyle bir plastik parça aslında.
Evet.
İncecik bir çizik var. Hiçbir şey yok. Hiçbir yere vurmadım, atlamadım, zıplamadım, bir şey yapmadım yani. E bir toz kaçmış arasına abi.
O da sana denk gelmiş. Evet.
Ama bir bin lira.
Dolayısıyla yani şöyle düşünmesinler. Yani eğer B M W bir B M W biniyorsanız Onu okşamak, sevmek zorundasınız yani.
Tamam. Bakımlı olacak ama.
Ha biz ben şey oluyor, ben her şey diye tanımlıyorum hep. Yamaha makineler geisha gibidir <laughs> diyor, diyorum. Dolayısıyla bu ince detayları hani götürdüm, yağ, filtreyi, suyu değiştirdim, biniyorum, devam ediyorum. Öyle düşünmeyin. Uzun ömürlü binmek istiyorsanız bu makinelere işte bilyeleri vesaire, aktarmaları, işte lastikleri, gergileri vesaireleri bunları kontrol edin ve ettirin. Çünkü ha şöyle de bir şey de var. Mesela eleştiriyorum dedim işte şaft sisteminde problem var, elektronik problemleri var. Ben şunu hiç görmedim mesela. dört silindir B M W'lerin uzun ömürlü olmadığını söyleyebilirim ama hiç daha işte subap kırmış, işte segman kesmiş, işte crank yatağı bozulmuş, boxer makine yok abi.
Evet.
Yani B M W'de, B M W'nin makinesinde engine kısmında sorun yaşanmış. Ben yani kırk dokuz yaşındayım, kırk dokuz yıldır motor camiasının içerisinde böyle bir şey görmedim. Yani.
Çift silindirde duymadık.
Evet, böyle bir şey yok. Dolayısıyla diğer aksamlar üzerinde hassasiyetle bakım takibini devam ettirdiğinizde bu problem yaşanıyor. Biliyorsun işte iki bin, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on ikiler olabilir ya da iki bin on iki B M W'lerde integral A B S beyni problemi var.
Vardı.
Hatta Yakup da yaşadı R T'sinde. Ya birçok kişiye ulaşıp o A B S ünitesini tamir etmeye çalışıyorsun. İşte ben de mekanik bilgim iyidir, elektronik zaten eğitim alanım falan. Beyni söktük, dağıttık, hiçbir problem yok. Hiçbir problem gözükmüyor. Yani böyle mercekle falan incelemen lazım. İçinde elektronik şey, fincan aksamları, piston aksamları falan var. Bir arkadaşa ulaştık İlhan Usta'nın vasıtasıyla. Adam B M W'den çok eski bir usta. Adam şunu söyledi. Almanya'ya gittiğimde dedim ki dedi, arkadaşlar bu A B S beyinleri arıza yapıyor ya. Aldığım cevap şuydu. Bizim A B S beynimiz arıza yapmaz. Ya yapıyor işte, biz değiştiriyoruz. Kaç tane değiştirdik? Zamanında bakımı yapılmadığı için değişmiştir. Problem çıkartmıştır diyor dedi adam. Ya zamanında bakımı yapılıyorsa bizim A B S beynimiz sorunsuz ve sonsuza kadar çalışır. O modellerde yanlış hatırlamıyorsam organik hidrolik kullanılıyordu.
Vay be.
Organik hidrolik de bir zaman sonra eğer o süresini geçirdiğinizde içerisinde kristalize olmaya başlıyor. O kristalize olan hidrolik de pistonların üzerinde çizgiler çekiyor. Gözle görünmeyen, o da basınç kaybı oluşturuyor ve A B S beyni arıza yapıyor. Yani dolayısıyla B M W biniyorsanız, binmek istiyorsanız, B M W'nin sunduğu keyiften yararlanmak istiyorsanız ikinci elde özellikle satın aldığınız makinelerde bütün A'dan Z'ye her şeyin bakımını rutin olarak yapmak durumundasınız.
A'dan Z'ye bakım. Evet, kesin. Ağzına sağlık, teşekkür ederim. Hala satmakta kararlı mısın?
Ya bu yazı çıkartacağım herhalde. Dün yeni patilerini aldım, lastik aldım filan vesaire.
Gördüm. Hayırlı olsun.
Ee,
Dişi lastik tercih etmiştin. Yine arazide kullanacaksın anladığım kadarıyla.
ya toprağa çıkmadan olmuyor. Biraz <laughs> çıkmak lazım.
<laughs> Peki ne bu? Markası ne bunun?
Continental T K C yetmiş. Ben diğer motorlarımda da bu lastiği tercih ediyorum. Continental'in de reklamını yapmış olalım. Suda çok iyi, yağmurda çok iyi, toprakta da çok iyi. Bir asfalt performansı da güzel.
Asfalt performansı nasıl?
Biraz çabuk düzeliyor. Yumuşak bir lastik.
Anladım.
Ama her şeyi biraz yapabiliyor. O yüzden yıllardır bu, bu lastiği tercih ediyorum.
Hayırlı olsun. Kaça aldın? Ayıptır sorması.
Ee, Antalya'dan tedarik ettim. E, montajla dahil on bir bin liraya mal oldu.
iki bin yirmi üç Kasım ayındayız. Bilginiz olsun.
Evet.
Peki çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Umarım daha çok binersin. Umarım daha çok gezersin. <laughs> Ee, bakımlarını zamanında yaptırdığın zaman ben bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Çünkü ben yaşamadım. Çok da mutluydum. Mutlu olmaya da devam edeceğim. Yine iki bin yirmi dört A D V çıktığında satın alacağım zaten. Ama düzü de güzel fakat işte o far nedeniyle ben tipini çok beğenmedim. Yani benim için şu çok önemli abi. Mo- motora baktığım zaman of çok güzel bir şey ya, buna <laughs> süreyim diyeyim istiyorum. E, maalesef diğer motor şu an için yani düz G S, yeni çıkan düz G S benim bu beklentimi, bu bakış açımı çok doldurmuyor. O yüzden A D V'yi bekliyorum. Bakalım nasıl gelecek. Tekrar ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Yaşanabilecek olası sorunlar seni endişelendirmesin inşallah. <laughs> Ee, uzun yıllar bu güzel motosikletine bin. Çünkü rengi de tipi de ve sana sen üzerindeyken de bakıyorum çok güzel yakışıyor.
Teşekkürler.
Ee, umarım uzun yıllar binersin. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa videonun altında Ali Bekir'e de bana da sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.